Arkadaşlar, bugün Payback'e girdik. Camping. İlk komik oynayalım. Şu yarışı oynayalım. Limuzin yarışını. Bir yandan gidince daha iyi oluyor. Normalde en gerideydik. Ama artık 9. Al. Başka araba kapacağım. Onunla oynayacağım. Kaçıncı? Üçüncü oldu. Ben bu yarışı birinci olana kadar devam edeceğim. Ortadan gitmeseydim keşke. Ama neyse, sorun yok. Bas YTG. Lan ne yapıyorsun oğlum? Mr. Pink'i geçtik herhalde. Net ikinci olacağız. Birinci olduk. Birinci. You won. Şimdi Godfather oynayalım. Bunu oynayalım. Bu oyun çok zor arkadaşlar. Çok hızlı gidiyor. Ama en arkada kalan ölüyor. Yani asla en arkada kalmamak lazım. Kardeşim ne yapıyorsun? Ouch. Gel lan buraya. Sonuncu olamam. Eyvah. Bir el daha oynayalım.
Evet. Bir el daha oynayacağız. İnşallah bu sefer kazanırız. Bunu tekrar oynar mıyım bilmiyorum. En öndeyim ama şurada frenlemek zor oluyor. Buradan işte kaldık. Geberdi. Bas. Önümdeki Gypsy Hood mu Hood mu ne? Mr. Pink Picture. Bas. Bakalım, basalım, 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 bakalım, basalım, basalım, bas. Basa, bas, bakalım, bas. Lamborghini ile devam edeceğim yarışa. Lamborghini daha iyi. Ah, az farkla ikinci olduk. Neyse. El daha oynamayalım çünkü iyi bir derece ikinci. Evet. Şimdi neye girsek? Bu sefer de buna girelim. Bunda da sonda kalan kaybediyor. Eyvah. Ben çok kötü başladım ya. Neyse bir kez daha oynayalım. Ortadan gideceğim bu sefer. Eyvah. Ben değilim sonuncu.
Bas. Aa. Kendimi geberttim. Neyse. Bunlar sıkıcı. Biraz da yarıştan başka oyun şeylere girelim. Phone booth'a girelim. Ben bu haritayı çok seviyorum. Ve çok fazla silah toplayabileceğim bir yeri biliyorum.
It's an emergency. I need your car.
Ve oraya çok yakınım.
Get out.
Bakın şuradan çıkıyoruz. Şurada. Oh my god. Çok fazla var. Karşıda da var. Lamborghini'yi seviyorum. Ama en çok helikopteri ve tankı seviyorum. İnşallah helikopter bulurum. Bir kere bulmuştum bu haritada ama bu haritada bulmak çok zor. Ah, düşmedim ama tekne bulmak kolay işte. Tekne süreceğim. Ana dört insan. Saymasana. Nereye gideceğiz ya? Aa, söylesene nereye gideceğiz? Ha, söylersen giderim Allah aşkına ya. Allah Allah. Ben bu haritayı şuradakiler gelecek. Wow, what the? What the hell?
Şurada da çok silah var. Silah topluyorum ya. O da mı suç? Suç. Bu. Gel lan, ne yapacağım? Ha, geri geri giderek keselim. Öldürdük. Ver kanka arabanı.
It's an emergency. I need your car.
Polis sen hayırdır bana ateş ediyorsun ya. Bir saniye lazer tutsam geberiyor zaten. Bakın şu araba. Efsane. Ben bu arabayı çok seviyorum. Drift araba. Bana göre drift arabası. 2, 1. Şunu alalım. O 2004. Ya yavaş çarptım ya. Abartmayın. Polis adam öldürüyordu. 23 saniyede gösterdiği yere gidebilir miyiz acaba? SWAT polis gelmiş. Ya kardeşim ya. Yeter ya. Evet arkadaşlar, bu video biraz sıkıcı oldu biliyorum ama bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuz ne olsun yorumlara yazın. Gerçi yorumlar kapalı. E-futbol videosu gelir büyük ihtimalle. Hadi. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.